Şey alan?
TM.
Tamam iyi tamam sen bir hukukçu olacaksın. Güzel.
Bakalım hayırlısı.
İnşallah. Selam. Ben Hamza Dağ. Beni bilenler Green Box'tan bilir. Tanımayanlar açısından ben İzmir milletvekiliyim. Mesele memleket olunca gerisi teferruattır. Aynı bayrağa sevdalıyız. Aynı şeye ağlıyor, <clears throat> aynı şeye gülüyoruz. Şimdi size küçük bir müjde vereceğim. Bir kanal kurduk. İsmine de gayri resmi dedik. Bir takım videolar çektik.
Arkadaşlar
Neyse, şimdi ipucu vermeyeyim. Yayınlanınca izlemeniz dileğiyle. Bu arada bu konuştuklarımızın hepsi gayri resmi. Aramızda kalırsa sevinirim.